Samet merhaba.
Merhabalar.
Varşova'dayız. Türkiye'den Varşova'ya geldin. Biraz kendinden bahseder misin? Buraya nasıl geldin? Geliş sürecin nasıl oldu?
Bahsedeyim. Benim ismim e, Samet Baştürk. E, yurt dışında üniversite okumaya geçtiğimiz Eylül ayında karar verdim. Life Yurtdışı Eğitim'le tanıştım. Ondan sonraki bütün e, süreç hakkında Life Yurtdışı Eğitim gereken her şeyi yaptı. Ben sadece benden istenen evrakları topladım vize sürecinde ve çok da uzun bir süre sürmedi. Bu yaklaşık yirmi yirmi beş gün içerisinde vizemi aldım. Buraya geldim ve e, hiçbir problem olmadan Life Yurtdışı Eğitim'in e, emek ve özverisiyle hiçbir problem olmadan vizemi aldım ve buraya sorunsuz bir şekilde geldim. Buraya geldikten sonra da tabii burada gerek havalimanında karşılamaları olsun, e, gerek hem buradaki kültürü bize tanıtmaları hem de otele kadar, yurda kadar getirip yerleştirmeleri olsun. Her konuda e, gerekli özveri gösterdiler bize. Burada <clears throat> hiçbir şekilde mağdur olmadık. Gereken her konuda gerek banka hesapları olsun, gerek buradaki ulaşım sistemi olsun, onunla alakalı gereken ulaşım kartları olsun. Bütün konularda yapılması gereken her şeyi bize özverili bir şekilde yaptılar. Bizim buradaki kültüre ayak uydurmamız için en kısa sürede gereken yapıldı. Ve şu anda biz buraya geleli bir ay oldu. Şu an herhangi bir şekilde hiçbir zorluk çekmiyoruz. İstediğimiz yere, istediğimiz şekilde gidebiliyoruz, istediğimizi yapabiliyoruz. Bu da tabii yine Life Yurtdışı Eğitim'in burada bize göstermiş olduğu özveri ve alakadan kaynaklanıyor. Yani buraya geldiğinizde kendinizi yabancı gibi hissetmiyorsunuz. En güzel yanı da bu.
Üniversiteden biraz bahsedebilir misin? Okuduğun üniversite nasıl? Memnun musun?
Ben Varşova Tıp Üniversitesi'nde okuyorum. Neden Varşova Tıp Üniversitesi'ni tercih ettim? Buradaki diğer üniversitelerde okuyan arkadaşlarım var. Onların aldığı eğitim kalitesini, Varşova Tıp Üniversitesi'nin eğitim kalitesini bildiğim için kesinlikle Varşova Tıp Üniversitesi'ni tercih ettim. Üniversitenin gerek eğitim sistemi olsun, gerek öğretmenlerin birebir ilgisi alakası olsun, gerek birebir online görüşmelerle, gerek okula davet edip yüz yüze ders anlatmalarıyla, e, gerek sürekli e-maillerle, e, ödevleri olsun, konuları olsun göndermeleriyle kesinlikle buraya gelecek olanlara Varşova Tıp Üniversitesi'ni tavsiye ederim. İyi bir İngilizce eğitim için, kısa sürede İngilizceyi öğrenmeniz için bence Varşova Tıp Üniversitesi'ni tercih edebilirsiniz.
Varşova için ne düşünüyorsun? Yani burayı öğrenmek için yeteri kadar vaktin oldu. Birçok yer gördün. Nasıl bir yer sence Varşova?
Varşova burada kültürlerin buluştuğu yer diyebilirim. Ee, biz buraya gelir gelmez gerek Ukraynalı, gerek Rusyalı, gerek Afrikalı bir sürü arkadaşımız oldu. Ve bu bizim için e, kısa zamanda bir sürü kültürü görmemiz ve bunları tanımamıza sebep oldu. O yüzden Varşova bir öğrenci şehri diyebilirim. Gerek ortamları olsun, okul çevresi olsun çok kültürlü, çok canlı.
Yani İngilizce pratik yapmana da katkı sağlıyor herhalde.
Evet, İngilizce noktasında da zaten buradaki nüfusun gördüğüm kadarıyla yüzde sekseni doksanı İngilizceyi biliyor. Burada hiçbir şey yapmasanız bile artık iki üç hafta sonra İngilizce konuşmaya yavaş yavaş en azından kendinizi ifade edebilecek kadar konuşmaya başlıyorsunuz. E çünkü herkes burada İngilizce konuşuyor. E siz de derdinizi anlatmak için mecbur kalıyorsunuz ve bir süre sonra Yavaş yavaş konuşmaya başlıyorsunuz. O yönden Varşova'nın birçok artısı olduğunu söyleyebilirim.
Şehir olarak nasıl peki?
Varşova zaten ben buraya gelmeden önce e, araştırdığım bir yerdi. Buranın kültür ve mimarisi apayrı. Şöyle, burada restore edilen yerler geçmiş kültüre dayalı olarak restore ediliyor. Eski öz halini koruyor.
Özellikle Old Town'un olduğu taraflar.
Evet, Old Town'un olduğu taraflar, Kültür Palas, gerek Vistula Nehri olsun. Bence buranın en güzel yerleri. Yani burada gezmek istediğinizde e, çok güzel vakit geçirebileceğiniz, kendinizi özel hissedebileceğiniz birçok tarihi ve turistik yer var.
Ne? Birlikte programlar da yaptık. Ee, Diğer arkadaşlarımızla birlikte.
Evet.
Nasıldı sence? Hani birlikte gezdik, nehir turu yaptık. Hani bunlar aynı zamanda burayı tanımanı da sağladı. Arkadaşlarla iyi bir iletişim kurabilirsiniz diye düşünerek bazı programlar yapmaya çalıştık.
Evet, burada biz geldikten sonra da yine programlarımız tabii devam etti. Gerek diğer üniversitedeki arkadaşlarımız olsun, gerek bizim çevremizdeki arkadaşlarla grup şeklinde programlar yaptık. Gerek nehir turu olsun, gerek buradaki kültürel gezilerimiz olsun. Bunlar gayet güzeldi. Bizim için unutulmayacak anılar diyebilirim.
Peki Varşova'ya gelmek isteyen arkadaşlara ne söylemek istersin buradan? Beklentilerini karşıladı mı? Gelecek olan arkadaşların da beklentilerini karşılar mı?
Ben buraya gelmeden önce Polonya hakkında e, çok bir bilgim yoktu. Önce biraz kendim araştırdım. Ondan sonra Life Yurtdışı Eğitim'in zaten e, yıllardır bu işi yaptığı için buradaki e, geçmiş videoları, fotoğrafları, burada yaşadıklarını vesaire anlattılar bana. Ve de buradaki arkadaşlarımın tecrübelerine dayanarak Varşova'yı tercih ettim. Şu ana kadar pişman olmadım ve pişman olacağımı da düşünmüyorum. Ya çünkü burada her günümüz ayrı güzel geçiyor. Herhangi bir şekilde hiçbir konuda problem yaşamıyorsunuz burada. Gerek güvenlik anlamında olsun, gerek insanların birbirine olan saygısı anlamında olsun. Yani her şey sizi eminim beklediğinizin çok çok üstünde tatmin edecektir. En güzel yanı da buranın mesela kimse e, yol boş olsa dahi kırmızı yanıyorken karşıdan karşıya geçmiyor.
<laughs>
Herkes kurallara uyuyor.
Evet, trafik kuralları burada işliyor.
Aynen öyle. Tabii bunun sebebi buradaki insanların birbirine olan, devlete olan saygısından kaynaklanıyor. Ee, burada her şeyden ziyade e, insanların birbirlerinin gerek özel alanı olsun, gerek onun hakları noktasındaki saygısı olsun. Bu da bizim dikkatimizi ilk çeken, şahsımın dikkatini çeken ilk konulardan birisi oldu. Bu gerçekten güzel ve etkileyici bir şey.
Burada arkadaşlık ilişkilerin nasıl peki? Hani birçok farklı ülkeden gelen arkadaşlarla tanıştın. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Biz buraya geldikten sonra tabii buradaki çok kültürlülüğü gördükten sonra ve insanların samimiyetini gördükten sonra tanışmak istedik. Tanışmak istediğimizde hani bunu güzel bir dille belirttiğimizde yani kimseden olumsuz bir yanıt almadık. Çünkü herkes burada gayet samimi ve yardımsever ki bunun altını çizmek istiyorum. Herhangi bir konuda zorluk çektiğinizde herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor sizin için bir karşılık beklemeden. Bu e, beni burada en çok etkileyenlerden, etkileyen durumlardan birisi oldu. Yani burada geldiğiniz zaman arkadaşlık kurmaktan kesinlikle çekinmeyin. Elinizden geldiğince daha çok insanla tanışın ve daha çok kişiyle arkadaşlık kurun. Eminim size katacağı çok çok şey olacaktır bu durumun.
Hazırlıktan sonra hangi bölüm düşünüyorsun peki?
Hazırlıktan sonra burada ekonomi ve uluslararası ilişkiler anlamında kendimi geliştirmek istiyorum. Çünkü ben Türkiye'de de e, işletme okudum. E, buradaki üniversitelerde dünya genelinde sayılı sıralamalarda olduğu için iyi bir eğitim alacağımı düşünüyorum. Güzel bir kariyer yapacağımı umuyorum.
Burada farklı üniversiteleri de görme imkanının oldu. Gittik beraber üniversiteleri ziyaret ettik. Yani seçim yaparken üniversiteleri görerek, tanıyarak orada okumak düşüncesi biraz daha oturuyor insanın aklında.
Peki.
Umarım bundan sonraki hem eğitim hayatında hem de sosyal hayatında, kariyer anlamında başarılı olursun. Seni iyi yerlerde görmek <laughs> istiyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
Son söylemek istediklerin varsa alabiliriz.
Buradan Life Yurtdışı Eğitim'e ilk tanıştığımız günden bugüne kadar yaklaşık iki aylık süreçte ve her günümüzün beraber geçtiği bu süreçte göstermiş olduğu ilgi alakadan ötürü e, gerçekten teşekkür ediyorum. Yani genel olarak söylemek gerekirse eğer yurt dışında üniversite okumak gibi bir planınız varsa e, tabii ki araştırabilirsiniz. Ama e, Life Yurtdışı Eğitim ile görüşmeden, Life Yurtdışı Eğitim'in referanslarına bakmadan karar vermemenizi tavsiye ederim. Herkese başarılı bir gelecek dilerim.
Teşekkür ederiz.